Mana söyler dilinden, ayrılırlar seni hem kininden kibirinden. Ölmeyene nasip olmaz bu yoldan ve ölmeden önce öyle gel, öyle gel, kazılmamış mezara gir. Ölmekteki maksat nefsi öldürmektir sevgili canlar. Bilindiği gibi hayat bir imtihandır, göz açıp kapanacak kadar bir zamandır. Şu dünya kiralık handır, her canlı mutlaka ölümü tadacaktır sevgili canlar. Şimdi bir helallik verelim, bundan sonra cenaze namazımıza geçeceğiz. Dualarımız Türkçe olacak. Sevgili canlar, şunu da söyleyelim. Biz dua okurken sanmayın ki bir başka yerden dua okuyor sanmayın. Kur'an-ı Kerim'den okuyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de dört tane ayet herkes kendi diliyle ibadeti yapabilir diye bize tasdik ve tayin etmiş. Sevgili canlar, bunu okurken kısmen de sizlere anlatıyoruz. Birincide kelime-i tevhid ve tevhid dediğimiz bir tevhil İhlas suresi. Kur'an'ın son ayeti. Tevhid de Hazreti Peygamberimiz ve Ehl-i Beyt'in ismi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlar. O Allah'tır birdir, o Allah'tır semettir, o ne doğurmuştur ne de doğurulmuştur. Hiçbir şey onun dengi olmamıştır. Yerde ve gökte ne varsa onun mülküdür. Fahri kainat, alemlere rahmet, verelim Muhammed Mustafa'ya salavat. Salat da selam sana olsun Allah Resulü Muhammed'in ehli beyti sahibi ecmain. Er cemalı Muhammed, Nur cemalı Muhammed, Kemal İmam Hasan, İmam Hüseyin, Yüce Fatma'ya, Yüce Ali'ye, Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, ala ali seyyidina Muhammed. Sevgili canlarım, bu canımız sağlığında yaşıyorken Hakka ve halka yararlı işlerde bulundu mu ve buna talık eder misiniz? Elbette ederiz. Hem Hakka hem de halka çok büyük hizmetlerde bulundu. Acımız çok büyük ve öyle bir değer kaybettik ki böyle bir değeri tekrardan geriye bulmak bence biraz zor sevgili canlar. Öyleyse bu candan incinmiş ve bu can incitmiş olan canlar varsa haklarını helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Biz de bu dünyadan hak dünyaya göçmüş olan bu kızımıza vekaleten biz de bu kızımızın haklarını sizlere helal ediyoruz. Helal olsun, helal olsun, helal olsun. Cümle hizmetleri kabul olsun. Cenab-ı Hak kendi katından bir yer ihsan eylesin sevgili canlarım. Dostlarının başı sağ olsun. Sevgili kardeşlerim, bilindiği gibi cenaze duamızı, namazımızı beş tekbirle kıldıracağız. Bir Subhaneke, Ettehiyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, konut duaları ve selavetler. Sevgili canlar, cenazemizi hatun kişi niyetine kıldıracağız. Allah için salata, Resulullah için selavata, bu meta için duaya uyalım on iki imama. Ey Allah'ım, senin noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sana hak meselelerde bulunurum. Senin adın mübarek, azamet ve şanın yücedir. Senden başka ilah yoktur.
Ey Allah'ım! Bütün dualar, senalar, mali ve bedeni ibadetler hep Allah'a mahsustur. Ey mertebesi yüce peygamber! Allah'ın selamet, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun. Selam ve esenlik de bizim üzerimize, Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Ben ikrar ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine ikrar ederim ki Muhammed Mustafa'nın kulu Resulü, Ali Veliyullah velisi on ikilerin imamlarıdır. Ey Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aleyhine salat ve rahmet et. İbrahim aleyhisselame ve aleyhine salat ettiğin gibi şüphe yok ki sen övgüye layıksın. Ey Allah'ım, üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların, üç yüz altmış altıların, bin birlerin yüz hürmetine bu dünyadan hak diye göçmüş olan hayriyeden olma Ayla kardeşimizin ruhunu şad eyle, mekanını cennet eyle, geride kalan yakınlarına da sabırlar ihsan eyle, bütün dostlarına da sağlık, sabır, bereket nasip eyle. Ey Allah'ım, Adem sabırlı hakkı için, Şit Necullah hakkı için, Nuh Nebiyullah hakkı için, İbrahim Abullah hakkı için, Musa Kelimullah hakkı için, İsa Ruhullah hakkı için, Muhammed Resulullah hakkı için, Ali Velilullah hakkı için, on iki imamlar hakkı için, Ehl-i Beyt hakkı için, seksen bin Rum erenleri, doksan bin Horasan pirleri, yüz bin kaybedenleri hakkı için, yüz yirmi dört bin peygamberimizin hakkı için, Allah'a selamet ve rahmeti üzerine olsun ya rahmetullah. Allah'a selamet ve rahmeti üzerine olsun ya rahmetullah. Okuduğumuz dualarımızın kabulü için El Fatiha. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Tam da alemlerin sahibi ve yetkisi Tanrı'ya hamdolsun. O Rahmandır ve Rahim'dir. Bin ceza, mükafat meza gününün sahibidir. Ya Rabbi, yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım bekleriz. Sen bizim yolumuzu doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiği kimselerin yoluna Ya Rabbi. Bu dünyadan hak dünya göçmüş olan Ayla kızımızın ruhunu şad eyle, mekanını cennet eyle, dualarımızı kabul eyle. Bu cenazemize hizmet eden canlarımıza sağlık, sabır nasip eyle. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali diyerek üç tekbirle araca koyacağız. Ondan sonra doğru kabire gideceğiz arkadaşlar. Cümle hizmetleriniz kabul olsun.
Gel gel gel. Sen buraya gel. Öteki nerede?
Seda gel buraya. Seda koş.
Gel buraya gel.
Orada.
Bir defa indir. Bir daha. Bir daha. Bir daha indir.
Tamam, teşekkür ederim. Geç geç yanına geç.
Seda. Seda gel öne.